Dizi Haberleri.
Merhabalar arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Yine güzel bir video ile sizlerin karşınızdayım. Yakışıklı oyuncu Gökhan Alkan fanlarıyla güzel görüntülerini sizlerle paylaşıyorum. Uzun zamandır Gökhan Alkan'la ilgili paylaşımlar yapmıyordum arkadaşlar. Hayranlarının nezerini alarak güzel paylaşımlardan sizlerle paylaşacağım sık zamanda arkadaşlar. Güzel projeler olursa yakında size güzel görüntülerle sizlerin karşınıza geleceğim. Evet arkadaşlar, sizin yapmanız gereken tek şey kanalımıza abone olup bildirimleri aktif ederseniz tüm paylaşımlardan anında haberdar olursunuz. Kanalımıza abone olalım ki kısa bir sürede 20.000 aboneye ulaşabilelim arkadaşlar. Evet, güzel görüntüleri izliyorsunuz. Videomuzu beğenmeyi sakın unutmayın arkadaşlar. Bize desteğinizi kanalımızın videolarını beğenerek, yorum atarak gösterebilirsiniz.
Dizi Haberleri.